Komik filtreyle makyaj yapacağız. İstediğim bir tane filtre var diyecektim ama bu geldi. Neyse. Önce bir tane güneş kremi alıp geliyorum. Abi az vaktim var. Nemlendirici sürüyorum. Karşımda ayna falan hiçbir şey yok. Sadece o var yani. Duvara yaslanık zaten. Of, sürem bitiyor. Bırak bunu. Zaten. Of, elim üstü acıyor. Hızlı olmam gerekiyor. Çok vaktim yok. Çok kötü gözüküyorum biliyorum. Güneş kremi. Gülünce çok kötü gözüküyorum. Abi çok kötü. Benim bir tane istediğim filtre var normalde. Bu arada bunun e, şeyini devam ettireceğim ben. Yani bu akım devam etsin bence. Benim kanalımda ben çok sevdim bunu. Ben yani zaten izliyordum. Neyse. Ben şunları toplayayım toplayayım toplayayım. Dur bekleyin geri. Yemin ederim hiçbir aynaya falan bakmadım. Bir tek şunların ağızlarını kapattım. Şimdi sıra B B kremde. Çok tipsiz gözüküyorum. Neyse. Bayağı bir aldım. Bayağı bir. Hasırlar hasır. Şimdi bakın. Şundan şey alacağım. Hangisi dedim? Bu mu? Ha, tamam. Aynaya bakmadım. Azıcık şunu da şunu dağıtayım. Fondötenim vardı da artık yok. Tamam, bunları azar azar. Bakın geri koyuyorum aynaya bakmadan. Böyle elimle azıcık süngerle. Azeri H H D D Şimdi kapatacağım. Oh, açamıyorum, açıp geliyorum. Birazcık şöyle. Heh, açtım. Abi şu an kendi yüzüm kameradan bakarak yapıyorum ama yüzümü şu elmacık kemiğine sürüyorum.
Ay. Gel. Bir bakabilir miyim? Hiçbir şey yapmayacağım. Aha. Ha, buralarıma sürmüşüm hep elmacık kemiklerime. Neyse şimdi ne kadar dağıttığım hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Zaten çok gözükmüyor. Şeyden dolayı. Tamam. Aldığım kutusunu göstermek istemiyorum. O yüzden sürüp geleceğim. Vallahi bir yerlerime sürdüm ama nereme sürdüğümü ben de bilmiyorum. Bakın hatta siz şu aynadan görebilir misiniz? Neyse hemen fırçamı alıp. Aa bakın aynadan görürsünüz. Durun. Nereme sürmüşüm? Neyse ben de önemli bile değil. İnşallah dağıtabiliyorumdur. Bakın ayna hiçbir şey yok. Bakın buraya yaslıyorum size. Ben şuraya biraz daha fazla sürdüm ama neyse. Highlighter. dört dakika oldu. Hızlı olmam gerekiyor. Biliyor musunuz? Bence çok fazla sürdüm. Nerede? Hem de ne sürmüşüm. Neyse. Fırçam zaten burada. Tamam düzenleyip düzenledim. Düzenledim şimdi. Atmaya devam ediyorum. Okey. Üps. Bakın sadece kendi fırçalarımı alıyorum. İnce ve kalın bir tane fırça alıyorum. Farım. Farın aynası var. Oradan bakmak istemiyorum. Elimle şu şekilde kapatacağım. Görüyorsunuz bakın elimle kapattım. Renk olarak göz içlerime beyazlık. Göz içim gözükmüyor ki. Burası dış. Sürdüm bir yere artık. Burası dış. Ay sanki burnuma sürdüm. Tamam. Kalına geçiyorum. Kahve aldım. Dışlara geçiyorum. Kahve aldım. Şöyle geçiyorum. Aslında bu, bu efekt eyelinersiz bence çok kötü gider. Bir saniye şuraları düzenleyip geleyim. Yemin ederim bakmayacağım. Düzenledim geldim şimdi. Rimel. Benim eyelinerım yok.
Lip balm. Lip gloss olarak da bunu süreceğim. Bu arada en son eğer vaktim olursa makyaj malzemelerimi göstereyim ve bitti. Efekti kaldırıp geleyim. Efekti kaldıramıyorum. Efekti kaldırdım şimdi makyajım bu şekilde oldu. Yani neyse. Bir dahaki videomda da makyaj malzemelerimi göstereyim. Bye bye.